Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalımda hoş bulduk. Sizler için e, yepyeni Yaman ve Seher'in bambaşka olacak notuyla paylaştığı yepyeni karesini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, e, Yaman Kırımlı'nın düğün, düğünü olacak ve e, bambaşka muhteşem bir düğün olmalı ve e, düğünde her şey planlanıyor. E, yani salona nasıl girecekleri, nasıl olacakları her şey e, bir bir planlanıyor. Bakalım dizinin nasıl bir e, uyumu olacak arkadaşlar. Ee, Seher ve Yaman'dan şahane kareler geliyor. Sizler de umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Kanalımı izleyin ve e, muhteşem kareleri sizlerle paylaşacağım. Kiraz'dan da çok özel kareler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bakalım komiserle birlikte sevgili olabilecekler mi? Yılın sonunda e, anca onlar sevgili olurlar. Ve şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Umarım beğendiniz.